Eric Von Döniken 1968'de yayımladığı Tanrıların Arabaları adlı çok satan ve tartışılan kült eseriyle Nazca çizgilerini tüm dünyaya tanıtmış ve meşhur etmiştir. Nazca çizgileri, Güney Peru'daki Nazca Çölü'nde bazı canlı biçimlerinin ya da çeşitli geometrik biçimlerin yere çizilmiş, kilometreleri bulan uzunluktaki çizgilere verilen genel addır. Çizgilerin çizildiği ya da kazındığı zemin, demir oksitin gri rengini kazandırdığı çakıllarla kaplıdır.
Place if you want to go to drink something, a cold beer, you want to drink a pisco sour, you have restaurants and hotels also, okay? It's a green color, the water is a green color because all the vegetation around the lake.
Düz çizgi, üçgen, spiral, kuş, maymun, köpek, örümcek, çiçek biçimleri çok büyük olduğu için yerden bakıldığında anlaşılmaz. Ancak çok yüksekten bakıldığında görülebilir.
Also you can ride by cars, little buggies, to the left. I can ride over all the desert. Left side we can see also the part of the Inca city, okay?
İlk Nazca çizgisi 1926'da keşfedilmiştir. Bunları kimin, ne zaman çizdiği bilinmemekle birlikte 12. yüzyıldaki İnka uygarlığından eski oldukları kesindir. Amerikalı arkeolog Paul Kosok 1939 yılında Nazca Çölü üzerinde yaptığı keşif uçuşunda yer çizimlerinin fotoğraflarını çekmiştir. İlk teoriyi 1946 yılında yaşamını bu çizgilere adamış olan Alman matematikçi Maria Reiche ortaya koymuştur. Ona göre Nazca çizgileri çölün üst tabakasındaki koyu renkli kumun kazınıp alt tabakasındaki açık renkli kumun ortaya çıkarılmasıyla oluşmuştur.
Bazılarının takvim ya da gök bilimine ilişkin olduğu, bazılarının ise doğa ayinlerinin bir parçası olarak yapıldığı sanılmaktaysa da ne amaçla yapıldıkları hakkında kesin bir veri elde edilememiştir. Nazca çizgilerinin bir çeşit astronomi takvimi olduğuna dair inançlar, daha sonraki hayatının 40 yılını çizgileri araştırarak geçiren Alman araştırmacı Maria Reiche tarafından da sahiplenilmiştir. Şu ana kadar tespit edilen 800 düz çizgi, 300 geometrik şekil, 70 hayvan ve bitki motifi vardır. Bazı düz çizgilerin uzunluğu neredeyse 50 kilometreyi bulmaktadır. Hayvan ve bitki motiflerinin büyüklükleri ise 15 ve 365 metre arasında değişmektedir. Bilim insanlarına göre Nazca çizgilerinin yaklaşık 2400 yıl boyunca korunmasında bölgenin kuraklığı, rüzgar almayışı ve sıcaklığın görece sabit olmasının etkili olduğu ileri sürülmektedir. Yapılan ve devam eden bilimsel araştırmalara rağmen nasıl ve neden yapıldığına dair soruların neredeyse tamamen gizemini koruduğu Nazca çizgileri, Amerika kıtasının yerli halklarının günümüzden yaklaşık 2400 yıl öncesine ulaşan bilim, teknik, kültür, sanat ve inanç dünyalarına çok önemli bir kapı aralamaktadır. Peru'ya yolunuz düştüğünde bu etkileyici ve gizemli çizgileri ziyaret etmeyi ihmal etmeyin.